Minişler, minnoş oyuncakçı, iyi seyirler. Hadi gelin kardeşlerim. Sabahtan beri uğraşıyoruz zaten. Ödülü hak ettiniz. Abla dikkat et. Ah! Çilek yavaş ol. Hehehe. E, dikkat et sen de. Ya sen gelince bir şey yoktu. Ben gelince mi bir şey var? Neyse hadi gel abla. Ah, minişler buradaymış. Evet ama önce ben de her yeri bozuyorum. Ama öncelikle size bir kural söyleyeceğim. İnşallah ne dersen kabul ederiz. İkiniz de birer tane oyuncak alacaksınız. Ama fazlasını istemiyorum. Lütfen falan da yok. Anca yeter paramız. Tamam mı? Zaten sonunda 10 TL kalıyor. 10 TL zaten bir şey etmez. Hani eder ama olsun, o da kalsın. Ortalama yani. Şimdi alabilir miyiz? Alabilirsiniz. Aa gel bak, burada minişler varmış. Yeni istediklerimizden var mıdır acaba? Cık, ben de düşüp duruyorum ya. Gel bakalım. Geliyorum. Ben bunu alacağım. Bu çok güzelmiş. Gökkuşağı koleksiyonundan hem de. Yok, ben gökkuşağı atölyesinden benim başka bir tane var. O yüzden ben de şimdi bunu alacağım. Hem de ortak. Ya sen köpekliği alsan olmaz mı? Doğru. Ama kedili de çok güzelmiş. Neyse. Neyse. Şimdi ay, düşüp duruyoruz. Abla sen ne yapıyorsun ya? Seni çarpıyorduk. Gözükmüyorum ama buradayım. Hadi gelin ödeyelim. Beni bekle abla. Beni de bekle. Hadi koyun. Hatta ben koyayım. Bu ve bu. İyi misin? İyiyim. Kaç mini kuruş çıktı acaba? Bunlar, bu 50 mini kuruş. Bu da şey 40 mini kuruş. 90 mini kuruş çıktı. Oo, bakın kardeşlerim. Bizde 100 mini kuruş vardı. Şimdi 90 mini kuruş tuttu. Buyurun 90 mini kuruş. Teşekkürler. Buyurun. Poşet ister misiniz? Yok, istemeyiz. Woohoo, hadi gel gidelim. İşte bizimkiler. Bekleyin çocuklar. Ben de uça kaldım havada. Hadi gelin. Geliyoruz. Yuppi.
Ne tuhaf minişler var. Öyle değil mi? Neyse arkalarından konuşmayayım. Şimdi bana falan da olur. Hadi gelin. Hadi gel baba. Hadi gel Uzay. Ben geldim. Asıl babam gelsin. Ay durayım şurada. Hadi gel baba. Geliyorum çocuklar. Şöyle yana kay. Hep zaten böyle oluyor. Aynen ya. Hiçbir yere sığmıyoruz. Hadi çocuklar istediğiniz bir şey alın. Ama istediğiniz kadar almayın. Ama yine de pek hadi bir şey alın işte. Kaç tane alalım? Bir tane, benim de maaşım o kadar da şey değil. Neyse hadi hadi. Gel bir şeyler alalım. Tamam baba, akülü araba alabilir miyiz? Ya işte çocuklar size kalmış. Ben şuralarda beklerim. Kısadım orada. Ne alalım? Şu kılıç güzel değil ya. Aynen. Işıklı mışıklı ışıklıları pek, pek, pek sevmiyorum. Evet. Işıklılar derken neyse. Hangi alalım? Bunu alacağım ben. Bir gelir misin? Neden iki tane var? Dört tane var toplam. Ya boş ver sonunda. Buna ben sığar mıyım? Uy. Hayır. Ben de bunu alacağım. Başka ne alalım? Şu top güzelmiş aslında. Rengi çok değişik. Küre gibi. Arka plan ha öperim. Niye ben bu kadar sessiz konuşuyorum? Sana kalmış, bana ne? Yani sana kalmış derken işte. Sen kendin sessiz konuşuyorsun. Bize suç at yok. Hem de bağırmakla haklısın. Doğru. Hadi baba biz bunları aldık. Bakın çocuklar eminsiniz öyle değil mi? Evet. Diye hatırlıyorum. Aa şeyin doğum günüydü ya. Adını unuttum, harika. Adını unuttum. Tüylü ablanın doğum günüydü. Ona hediye alalım. Ne sever ki? Onun YouTube kanalı var diye duymuştum. Evet ama aboneyiz herhalde. Hani gel şu onun için minişli alalım. Baba bizim arkadaşımız, bizim kuzenimizin doğum günü. Evet onu biliyorsunuz da baba. O yüzden evet biz ona hediye alacağız. Evet zaten buluşacağız yarın. Ne? Evet yarın doğum günü. Bu serisini almayalım. Bu balık ve kedi sevmiyor. Kurbağa. Şey bu. Hepsini alalım ya. Seviyordur işte. Onu bulamayacağız. Hadi gel bütün hepsini alalım. Bence de bir de şunları falan alalım. Eşya. Ay neredesin?
Öldüm ya, öldüm. Evet, ölmüşsün cidden. Neyse, bu koltuğu alalım. Bir de bu evi alalım, aynen. Bu evi alalım. Sonra bir tane bu bebekten bir de bu aslandan alalım. Hadi ya. Baba biz bunları alacağız. <laughs> Pekala, bütün maaşım gitse de. Bunların dur. Bunların hepsi kaç TL? Kaç mini kuruş? Toplamda 218. 218 mini kuruş. Pardon, yanlış dedim. 1358 mini kuruş. Of çocuklar. Bütün maaşım gidiyor neredeyse. İkide bir de düşmesem. Hayırlı işler. Poşet ister misiniz? Yok, bizim arabamıza sığar herhalde. Hadi çocuklar, hepsini alıp götürelim. Vallahi her yeri süpürdük, silip sürüp. Silip sürüp mü? Silip süpürüp denir ona. Neyse, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like'a basmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bizim sınıfın hallerini yeniden çekmeyi düşünüyorum yani. Üçüncü bölümünü çekmeyi düşünüyorum ama vakit olmuyor. Bunu da geç attım biliyorum. Çünkü bulamıyorum vakit hani bulamıyorum değil de vaktim olmuyor. O yüzden atamıyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.